Merhaba arkadaşlar, bugün irmik helvası tarifi paylaşıyorum. Tereyağımı tencereme alıyorum. Tereyağımı eritiyorum şöyle. Tereyağım eridi. dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave etmek istiyorum. İrmiklerimizi tenceremize alıyoruz. Arkadaşlar, irmik çok tez kavruluyor. Çok yüksek ateşte kavurmuyoruz. İrmiğimizi kısık ateşte karıştırarak kavuruyoruz. İrmiklerimiz kavruldu. Şu şekilde kıvamını size göstereyim. Çok güzel bir renk aldı. Arkadaşlar, toz şekerini ilave ediyorum. Burada dikkat etmemiz gereken husus, e, sütünü ve suyunu ilave edince biraz geride durmamız. Ocağımızın altını kısalım. Şöyle karıştıralım tamamen. Şeker, süt, irmik, su birbirine karışsın. Evet, şöyle. Ve kısık ayarda tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Ve irmiğimizin pişmesi için bekliyoruz. Helvam pişti. Kağıt havlu koydum. yirmi dakika dinlendirdim. Şöyle karıştırmak istiyorum helvamı. Şu şekilde tabağa bir poşet geçirdim. Ve dondurma kaşığıyla helvamdan, pardon dondurmamdan helvamın içine alıyorum.
Ve tabağa ters çeviriyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadaşlar helvamın kıvamını size göstermek istiyorum. Şu şekilde. Deneyeceklere kolay gelsin.